İhlas Suresi bize her anın ehad olduğunu hatırlatır. Yani her an biriciktir, bir önceki ana muhtaç değildir. İlk ve son defa yaşarız yaşadığımız her anı ve her bugün dediğimizi. Bugüne kadar bütün nefeslerimiz taze oldu. Hiçbir gün doğumunu bayat olarak seyretmedik. Dilimiz, tenimiz, dudağımız, damağımız hep diri, hep yeni kaldı. Yani Allah bize hiçbir zaman bugün dünle idare edin diye bir bayat bir bugün vermedi. Bize kendisini ehad ve samet olarak tanıtan Allah'a bir borcumuz var. Yaşadığımız her anı ehad bilip bir sonraki anın annesi saymayacağız. Her anı bir önceki anın çocuğu sanmayacağız. Taze bir anın içinde taze bir niyetle yeni, otantik, orijinal bir başlangıçla olacağız. Allah tekrar etmiyor. Tekrarmış gibi gözükenleri biz yabancılık hissetmeyelim diye devam ettiriyor. Her an taze, her an yeni, her an diri başlamak için bugün fırsat. Sadece bugün var elimizde, yarın hiç gelmeyecek.